Gündem Özel programına Avukat Ayhan Kavas canlı bağlantıyla katıldı. Eskişehir ve ülke gündemine dair pek çok konu başlığının konuşulduğu programda geçtiğimiz günlerde Odunpazarı Belediye Meclisi'nde Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt'un oda aidatları açıklaması da konuşuldu. Kavas, Türkiye'de herhangi bir yerde kumarhane açılması mümkün değil dedi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin bu odaların kaynaklarıyla Yassıada'da ya da herhangi bir yerde TOBB üyelerinin hiçbirinin kalmayacağı otellere bu kaynakların aktarılması doğru değil dedi. Bu eleştirilse sadece Sayın Kazım Kurt son derece doğru ve haklı bir eleştiri yapmış olacaktı dedi.
Aslında odaların Türkiye'de ayrı bir cumhuriyet haline dönüşmeye başladığı tespiti ve oda kaynaklarının oda üyelerinin menfaatine olacak şekilde harcanmadığı şeklindeki eleştiriler bence doğrudur. Fakat Sayın Kazım Kurt aslında kendi bulunduğu pozisyona ve yeteneklerine göre bence yanlış ve olmayan bir tespitte bulunarak aslında yaptığı doğru bir tespiti kendi kendine eleştiri yapılır bir hale dönüştürdü. Çünkü Türkiye'de zaten yani bırakın Yassıada'da olmasını, herhangi bir yerde kumarhane açılması mümkün değil.
Yasal olarak.
Yani ama TOBB'un bu odaların kaynaklarıyla Yassıada'da ya da herhangi bir yerde TOBB üyelerinin gidip hiçbirinin kalmayacağı, yani daha doğrusu bu odaların üyelerinin hiçbirinin gidip kalmayacağı, oradan yararlanmayacağı otellere bu kaynakların aktarılması doğru bir şey değil. Bu eleştirilse sadece Sayın Kazım Kurt son derece haklı bir eleştiri yapmış olacaktı. Fakat maalesef işte kumarhaneyi karıştırınca işin içine olmayan, hani aslında hiç belki de gündeme gelmeyen bir konuyu söylediği için işte oda başkanları da haklı olarak bir kumarhane yok diye Sayın Kazım Kurt'u eleştirdiler. Ama bunun altında yatan şey bana göre tabii Kazım Kurt geçmişte milletvekilliği yapmış. Gelecekle ilgili siyasi bir kariyer hayalleri olan bir kimse olduğu için birileriyle tartışıp bu şekilde gündeme gelmek onun açısından herhalde iyi olduğunu düşünüyor. Şehirde de tartışabileceği işte milletvekili ya da işte diğer belediye başkanları olmadığı için de oda başkanları da Türkiye'nin mevcut halinde işte hükümete yeteri kadar eleştiri maalesef getirmiyorlar. Yani başka konularda asıl yapmaları gereken konu kendi üyelerinin, ülkenin bugün içinde bulunduğu ekonomik şartların, işte esnafın, tüccarın, işte ya da yerine göre çiftçinin sorunlarını dile getireceksiniz. Bugün hükümete bir eleştiri yöneltmeniz lazım. Ama maalesef hükümeti eleştirmek bugün Türkiye'de çok kolay değil. Onlar da Kolayı seçiyorlar, eleştirmiyorlar. Öyle olunca da işte Kazım Kurt onları eleştirince ama yanlış bir yerden eleştiri getirince bu sefer bu tartışma ortaya çıktı maalesef.
Kavas, pandemi döneminde belediyelerin çalışmaları değerlendirmesinde de bulundu. Sosyal anlamda belediyeler Türkiye genelinde elinden geleni yapıyorlar ama bu dönemde oturup da bir proje ürettiler mi anlamında bir şey yaptılar mı ileriki dönemlerde göreceğiz şeklinde konuştu.
Tabii şimdi bu ekonomik krizle beraber onlara da hani Türkiye'de vergi toplanması azalınca belediyelere aktarılan merkezi hükümetten kaynak da azaldı. Ama kaynak azalmasıyla beraber belediyeler açısından da şöyle bir şey oldu. Yaptıkları iş de azaldı. Yani giderleri de bir anlamda azaldı. Hani belediyeler bu dönemde ne yapıyor derseniz bir takım sosyal projeler dışında işte bir de personelin maaşlarını ödemek dışında para gerektirecek, harcama yaptıracak çok da bir şey yaptıkları söylenemez belediyelerin. O yüzden de hani belediyeler bir taraftan gelir kaybına uğradılar, bir taraftan da giderleri kıstıkları için tabii ekonomik olarak pek de bu işten zarar görmemiş olabilirler. Ama işte geçtiğimiz günlerde ben yine yerel basında işte gördüm, okudum, seyrettim. Tepebaşı Belediyesi işte bir takım böyle ihtiyaç sahiplerine yardımda bulunuyor. Büyükşehir Belediyesi'nin devamlı yardımları var. İşte herkesin bildiği gibi aşevlerinin, belediyelerin yardım toplamasını engelleyecek bir düzenleme yaptı hükümet. Tabii oradan kaynak aktarılması biraz sıkıntıya düştü ama yine aşevleri başarıyla çalışıyor.
Odunpazarı Belediyesi'nin de var.
Hayır, o da yani aşevleri dediğim gibi yani 3 belediyenin de bu şekilde bir ihtiyaç sahiplerine ulaştığını görüyoruz. Yani sosyal anlamda hani kimsenin aç kalmaması, ekmeğe muhtaç olmaması için belediyeler Türkiye genelinde, büyük şehirlerde de üstüne düşeni yapıyorlar. Yani onu görüyoruz. Ama hani bu dönem böyle oturup da bir proje üretelim ya da işte buradan biz ders çıkarttık, şunları yapacağız diye bir şey yaptılar mı? Bunu ilerleyen günlerde görürüz. Ama basına, kamuoyuna yansıyan bir şey yok.
Tabii.
Ben mesela bu dönemde işte önümüzdeki dönemin de daha doğrusu Türkiye'nin işte bu faizlerin yükselmesi belediyeleri ciddi sarsacaktır. Şimdi yani 100 lira borcunuz olduğunu düşünün. Önümüzdeki dönemde bunun faizi senelik 20, yani 20 lirası 25 lirası gelirinizin faize gidecek. %25'i bulursa bu borçlanma faizleri oralarda olduğunu düşündüğünüzde bu da belediyelerin elini kolunu bağlar.
Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen'in eşine ait olduğu iddia edilen villa hakkında önceki günlerde çıkan haberlere ilişkinde görüş bildiren Kavas, burada bakılması gereken olayın insani boyutu dedi.
Götürüyorsun, benim Arsamda böyle bir binam var diye kendin beyanda bulunuyorsun. Sana parayı verince veriyorlar. Şimdi yani bunu kontrol etmezler diye düşünüp bu şekilde davranan çok da insan oldu. Ben onları da suçlamıyorum. Niye? Çünkü ya yapana belgeyi veriyorsun.
Af çıkacak.
Korkup yapmayan adam yapamıyor. Şimdi böyle bir sistem olmaz. Adalet ve Kalkınma Partisi zaten bu çıkarttıkları her çeşit afla insanları maalesef bir takım böyle kanun dışı yollara sapmaya, tevessül etmeye maalesef yönlendiriyor gibi bir şey oldu. Şimdi Seyhan Hanım da işte ne şekilde tabii olayın şartları bilmez ama villa milla değil işte fotoğraflarını bu haberi yayanlar kendileri de koyuyorlar. Prefabrik bir ev.
Hı hı.
Yok şu kadar metrekare, bu kadar metrekare, onu da bilmem ama ben tekrar söylüyorum, Seyhan Hanım gibi bir insanın bu ülkede bu kadar her türlü numaranın döndüğü bir ülkede böyle bir şey için üzülmesi, çok üzüldüğüne eminim böyle bir şeyle tertemiz bir insan gündeme geldiği için üzülmesini ben içime sindiremiyorum. Herkes işine baksın. Türkiye'de
İnsani boyutu olarak doğru söylüyorsunuz. Ben de katılıyorum.
bence de burada bakılması gereken asıl boyut insani boyutu. Türkiye'nin ne kaçaklar, ne göçekler, ne filmler dönüyor. Biz neler seyrediyoruz da hiçbir şey olmuyor. İşte bugün diploması sahte olandan tutun da bilmem neye kadar herkes pişkinlikle karşılıyor. Onlar zaten ne söyleseniz, yüzüne tükürseniz umursamayacak insanlara tek kelime laf söylemezken, yayın yasakları gelirken Seyhan Hanım gibi bir insan buna çok üzülmüştür. Bununla ilgili söylenmesi, konuşulmasını da hiç doğru bulmuyorum. Yani bu işi gündeme getirip hocaya zarar vermeye çalışacağını düşünen AKP'lere de akıl diliyorum ya.